Merhaba gözlemciler. Bu videoda çakralara yer vereceğim. Çakralar tehlikelidir arkadaşlar. Her beden çakraların normalden fazla açılmasını kaldıramaz. Çakralarımız tehlikeli olmasına rağmen bedenimizin organları kadar önemlidir. Dikkatli ve temkinli yapacağınız çalışmalarla çakra temizliğinde başarılı olursanız çok güçlü aydınlanmalar yaşarsınız. Fikir ayrılıkları olmasına rağmen majör ve minör 500'ü aşkın çakra olduğu iddia edilmektedir. Ben sizlere bu videomuzda 3 önemli çakradan bahsedeceğim. Kök çakra, hara ve solar plexus. Bu üç önemli çakra muazzam enerji potansiyeline sahiptir. Kırmızı renkte olan kök çakramızın elementi topraktır. Kuyruk sokumunda bulunur. Bu çakra temel yaşam güçlerinizin kapısıdır. Çok güçlüdür ve yaşam enerjinizi 8 katına kadar yükselttiği iddia edilir. İkincisi hara çakra. Bu çakranın elementi su ve cinsel bölgemizde bulunmaktadır. Rengi turuncudur. Kişinin yaratıcı enerjisini harekete geçirmektedir. Ciddi enerji ve güç sağlar. Üçüncü çakra ise solar plexus. Bu çakra oldukça zor bir çakradır. Elementi ateş olup rengi sarıdır. Göbek deliğinizin üstünde yer almaktadır. Elementi ateş olan bu çakra ciddi manada sizi yenilmez yapabilir. Eğer dikkatli çalışma yapmazsanız komaya bile girebilirsiniz. O yüzden mutlaka öncesinde bilgi edinmeli, çalışmalarınızda bu üç önemli çakraya yer vermelisiniz. Bu üç önemli çakranın temizliğine yer verirseniz paranormal alanda başarınız kaçınılmaz olur. Tabi başarılı olursanız. Dediğim gibi tehlikeli ve çok zordur. Çakra tıkanıklıkları korkularımız, üzüntülerimiz, hayal kırıklıklarımız ile meydana gelmektedir. Sık sık yaşadığımız bu duygu halleri çakralarda tıkanıklık yapar ve fiziksel bedenimizi bile etkiler. Psişik gelişimimizde büyük rolü olan çakralarımız tam anlamıyla çalıştığında sizleri çok güçlü kılacaktır. Şimdilik bu kadar bilgi yeterli arkadaşlar. Siz de bu çakraları açmak istiyorsanız benimle açıklamadaki iletişim bilgilerinden iletişime geçerek ücretli desteğimden faydalanabilirsiniz. Sevgiyle kalın.